Hayatımda ilk defa bir videoyu bu kadar yapmak istemedim. Tamam, bana birçok videoyla, birçok diziyle ilgili baskıda bulunuldu.
Oha yani.
Prens de onlardan bir tanesiydi.
1 milyar.
Ama bu dizi için resmen bana hilal taktiğiyle saldırıldı. YouTube'da yorumlar, Instagram'da DM'ler, artık elektronik postalar. Millet unutmuş olmasa normal mektupla isteyecekler artık.
Yapamayacaksan zorlamayalım.
Ya arkadaş, ben 2,5 ay önce annemi kaybettim. Ve bunu o zaman storylerde de duyurdum. Yani ne yapabilirim ki story atmaktan başka? Televizyona reklam mı vereyim? Ya da daha da önemlisi ve korkuncu, böyle bir döneminde olan bir insanın annesini kaybetmiş bir gasselin hayatını izlemesi ne kadar mantıklı?
UBS mi?
Ya da farkında mısınız? Böyle bir istek ne kadar acımasız? Yani oradan her şeyi eleştiren gaddar bir manyak gibi mi gözüküyorum bilmiyorum ama ben inanın çok duygusal bir adamım.
Diziyi bilmiyordum.
Çok ağlamıştım annem öldüğünde. Çok ama. Eğer dönülme imkanı olsaydı annem gelirdi.
Evet, izlemeyi denedim. Hatta 2,5 bölüm izledim ama dizinin dramı öyle bir işlenmiş ki ağlamaktan vallahi içim çıktı. Yani kimse kusura bakmasın, sürekli bağırsak deştiği için deşmeye alışan cerrah değilim ki ben. Duygularıyla iş yapan, izlediklerinin onda uyandırdığı duyguları çıkıp burada anlatan bir adamım.
Bu benim işim. Allah biliyor ya, bu işi de çok seviyorum.
Sonuç olarak sahipsizler gibi altı bomboş olan bir küçük Emrah dramından değil, hayattaki en ve tek olan gerçekten bahsediyoruz.
Adam ölüleri mi yıkıyor?
Ölümden.
Aslında ölümü anlamlandıran şey yaşarken ne kadar kalabalık oldu.
Yani siz jantı taktım arabaya, kafayı taktım kalçaya, hop da taka taka manitaya falan diye şarkılar dinliyor olabilirsiniz ama benim jenerasyonum şu şarkılardan geçti.
Dünyada ölümden başkası yalan.
Bakın o şarkı da beni çok etkilerdi ama tabii bu bir dizi olunca ve hayatımın da böyle bir dönemine denk gelince inanın o kadar etkilendim ki gerçekten kendime gelebilmek için ters yüz 2 açtım. Yani bu videoyu yapmamak için çok direndim.
Ters 102 mi? <laughs>
Ölünce zaten yalnız kalıyorsun. Ölmek tek kişilik bir eylem.
Ah lan.
Ama baktım ki hayatımda ilk defa yapmadığım bir video için linç yiyorum. Kurban olayım, memleket o kadar bölünmüş ki, herkes o kadar bir tarafta ki başkasının belli bir tarafta olmaması insanlara imkansız geliyor. O yüzden de diyorlar ki Murat Soner şimdi Gassal'ı öyle bir yapar ki, öyle bir yalar, öyle bir yerlere göklere sığdıramaz ki. Çünkü o var ya. <laughs> Hop başka bir yoruma bakıyorsun, o da diyor ki Gassal'ı yapmıyor çünkü o. Benim canım gitmiş ya, canım benim. Hayatımın en acı kaybını yaşamışım. Sizin söylediğiniz şeylere bak. Madem kasap olup et derdinde olacaksınız, o zaman siz önce izlediklerinize bakın da koyun olmayın. He, bunu illa dedirttiriyorsunuz insana. Dedim benim bir şekilde bu Gassal meselesini kapatmam lazım. Bu yapılacak, bu belli. Sonra aklıma bir fikir geldi. Dedim ki Ahmet Kural'a mesaj atayım bari.
Spike hoş geldin.
Kanalda seni konuk alayım. Sen anlat, ben dinleyeyim. Bu işte kapansın, bitsin gitsin. Tabii biraz bencilce bir istek olmuş olabilir. Ama kabul edin, iyi fikir.
Neye göre, kime göre?
Ahmet Kural'a mesaj attım. O da sağ olsun çok kibar bir şekilde geri döndü. Başsağlığında bulundu. Dedi haberim var. Ama sonuç olarak ne oldu? Ha, ben tek başıma burada geldim. Karşınızdayım. Diziyi de sonuna kadar izlemedim. Böyle dımdızlak ortadayım. O zaman olayın en başına dönelim ve şu reklam olayından bir başlayalım. Şimdi neydi reklam? Hiç öyle dizi mizi tabi mabi yazmadan billboardlara ölünce beni kim yıkayacak yazıldı. Bazıları da dedi ki zaten insanların morali bozuk, psikolojisi alt üst. Neden böyle bir reklam stratejisi izlendi? Heh, işte onu diyenlerden biri de benim. Yani her hafta birinin Marmaray'ın metronun önüne kendini atarak canına kıydığı bir memlekette insanlar bu kadar umutsuz ve bu kadar yalnızlaşmışken bunlara tuz basacak bu kadar soğuk bir sorgulama cümlesi neden diye düşündüm ben de. İnsanların bir de canına kıydığı yerlerde böyle bir reklam görmek bana da çok fazla ve mantıksız geldi.
Ben ölsem yıkayanım yok.
İbo hoş geldin.
Hiç mi acımıyorsun?
Ama biliyorsunuz maalesef reklamın iyisi kötüsü olmaz diye de bir gerçek var.
Oo.
Zaten kimsenin umrunda değil ki kimin ne hissettiği. Amaca ulaşıldı ama altın soru şu. Peki dizi bu reklam sayesinde mi bu kadar çok konuşuldu ve izlendi? Bakın bunu da açıkçası hiç zannetmiyorum. Çünkü bir yandan da hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayanlara ölümü de hatırlatan tokat gibi çok gerçek bir iş oldu. Ha, biz bir de ölüyorduk değil mi? Yine vermiş oldu çoktan unutmuşlara.
İnsanların da bu kötü alışkanlıkları var Merdan. Nerede olursa olsun ölüyorlar.
O evimi aldım, arabamı aldım. En patron benim, en bilgili, en akıllı, en kral, en zengin. Neyin eni olursan ol, aha seni burada yıkayıp paketleyeceklerini hatırlattı.
Halloldu mu?
Paket hazır.
Peki Murat kardeş, ne oldu da bütün Türkiye bu diziyi konuşur hale geldi?
Paket hazır mı?
Yok yani bu sadece bu değil, başka bir şey var. TRT'nin parası tabii. O yüzden öyle bir reklam verdiler ki Twitter'da da herkes bunu konuşur oldu. Dedi birçok kişi. Doğru mu?
O önemli. Değil mi? O önemli.
Kuzum, TRT'nin eğer öyle bir reklam stratejisi olsaydı önce bana gelirlerdi. Hiç mütevazı olamayacağım, kusura bakmayın. Bütün dünyanın en çok izlenen dizi film eleştiri kanalı aha burası. Kimse şunu görmüyor. Bu dizinin insanları bu kadar etkilemesinin en büyük sebebi ölüm değil, yalnızlık.
Maestro hoş geldin.
Herkesin her şeyi var. Ben kaldım. Ne evlenebildim, ne sevebildim, ne sevilebildim.
Bakın Türk Dil Kurumu bir araştırma yapmış ve 2024 yılının kelimesi ne çıkmış biliyor musunuz?
Aleykümselam.
Kalabalık yalnızlık. Çok klişe bir söylem gibi dursa da bu şu anda bütün dünyanın gerçeği. Çünkü önce komşuluk bitti, sonra akrabalar ve şimdi de aile bitti, aile. Hadi biraz da bizim kanalın konseptinden anlatalım. Televizyonu bir açıyorsun, aileyle izlenebilecek çok az içerik var. Dijitale bir giriyorsun, değil çocuğun, anan baban, eşinin yanında izleyemeyeceğin tonla içerik var. Kumanda elinde böyle korkuyla izlemekten yoruluyorsun. En sonunda da kabuğuna çekilip yalnız başına izliyorsun. Doğru mu? Hele sosyal medya. Ohoho. Bakın okumuş, bilgili, bu ülkede yönetmenlik yapan bir adamı sosyal medya ne hale getirmiş.
Şu anda sosyal medya benim hayatımdaki en güzel şey. Çünkü doğum günü yazıyor. DGKO atıyorum. Bitti. Sağ ol.
Onun annesi ölüyor. Başı sağ olsun abi. Çok üzüldüm falan. Görüşürüz. Ve bence ilişkileri güzel bir yere getirdi sosyal medya. Herkes böyle şey diyor ya, öldü bilmem. Ölsün ya, bu kadar ilişki mi olur?
Bakın sadece bu bir örnek. Bunun gibi milyar tane adam var. Altına da matah bir şey gibi yazmışlar. Evet kral sen haklısın diye.
Sen nasılsın Serhat?
Ha şimdi bu yalnızlığı memleketin en sevdiği dramla yoğur. Üzerine de biraz böyle komedi serpiştir. Ha işte bu oluyor. Bütün memleket içim yanar yanar diye geziyor.
İçim yanar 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 yanar.
Çünkü Gassal dizisinde birkaç arkadaşı dışında hiç kimsesi olmayan, hiç evlenmemiş, hayata karşı da pek bir beklentisi ve umudu kalmamış çok yalnız bir adamın hikayesini izliyoruz.
Yalnızım ben. Hiç çocuğum olmadı. Ölsem belediye gömecek beni.
Karakterimiz en yakın arkadaşına diyor ki ben insanları yıkıyorum tamam da ben ölünce beni kim yıkayacak?
Şu halime bak. Beni layığıyla yıkayacak bir Allah'ın kulu yok.
Aslında bu diziyi izlerken en başta biraz boş bir soru gibi geliyor değil mi? Artık Diyanet mi atıyor, belediye mi gönderiyor, başka bir gassal gönderirler değil mi? Dersin ki Ben Efsaneyim filmindeki Will Smith. Dünyada bir tek o kalmış diye izliyorsunuz ve en başları için bu mantık doğru da. Ama sonra karakteri tanıdıkça yalnızlığının boyutunu, insanların ona ve mesleğine olan bakış açısını, çaresizliğini görünce senin ben derdini modundan kanal değiştirip en düşük empati seviyesiyle bile ve bu adamın derdinin aslında yalnızlık olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Lan bir şey değil mi lan? Bir tane adam gördüm de. Çukur'daki Karadeniz'de.
Sonra elin oğlu gelip gelişi güzel yıkar falan. Sana garip geliyor olabilir de önemli bu.
Sonra düşündüm de ben bundan tam 12 yıl evvel bu cümlenin neredeyse aynısını birebir kurdum ya. Evet, bundan tam 12 sene evvel tamamen yerleşmek için eşim ve kızımla birlikte Kanada'ya gittik. Bilenler bilir. Ve bir ay sonra, sadece bir ay sonra bana öyle bir yalnızlık duygusu geldi ki eşime şunu dedim.
Mete hoş geldin.
Ben ölünce beni buraya mı gömecekler? Vallahi bu cümle çıktı ağzımdan. Tabii ki çok saçma bir soru diyebilirsiniz buna. Yani ne olacak? Alırlar getirirler memlekete. Hatta bakın Uzak Şehir dizisinde bile adam Kanada'da öldü, getirdiler. Yalnız bu arada diziye verdiğim gerçek örneğe diziyle örnek vermem de efsane oldu. Örnek Inception. Yani şunu diyorum, insan gerçekten kuruyor bu cümleleri. Mesele ölüm değil, bu hayatta yaptıklarınızın anlamı. İş bittiğinde, fiş çekildiğinde bu dünyada yaşadıklarının manası. İşte bu yüzden dizi bu kadar gerçek. Bu gerçek. Bu yüzden herkesi deldi geçti ve dolayısıyla bu kadar da çok konuşuldu.
Bir anne için ölmek zor olmalı. Ama çocuksuz olan için daha zor bence. Çünkü yaşamamışsın gibi geliyor.
Hatta o kadar çok konuşuldu ki gerçek bir Gassal amcanın yanına gitmişler. Diziyi sormuşlar. Nasıl iyi yıkadım oyuncumuz caiz midir hocam diye. Ya hadi onu geçtim. Amcaya bir de demişler ki hiç komik bir anınız var mı?
Ya biz cenaze yıkamanın komiği olmaz.
Ya dünyanın önünde en çok ağlanan yeri burası. Yesinler ağlama duvarını. Evet, basit kurgulanmış bir dram gibi gelmedi de değil. Yani cinli filmler nasıl hazır korkusuyla geliyor. Çünkü cin demeye bile korkuyoruz. Üç harfli diyoruz. İşte bu dizi de öyle. Dramı kendi üstünde.
Ben neden kimsenin bir şeyi olamıyorum baba?
Ölsem 2 gün sonra Ahmet bulur leşimi.
Evet, biraz basitçilik gelebilir ama insan da zaten öyle değil mi? Ölüm gerçeği de hepimizin üzerinde standart geliyor. Bütün canlıların tek ortak özelliği olarak. Ve gelelim dizide ikinci planda kalan komediye.
Hortum musluğa takıyoruz.
Araba mı yıkıyorsun, halı mı yıkıyorsun abi ya? Hortumla olur mu hiç?
İşte diziyi televizyondaki dramdan farklı kılan da bu. Çok sağlam bir dramın yanında komediyi de vermesi.
Aranızda aşık olamayan ve tek başına yaşayan var mı?
O kadar belli oluyor mu ya?
Yani aynı yapımda ve aynı sahnede hem gülüp hem ağlamayı ben bugüne kadar sadece babam ve oğlumda yaşamıştım.
Abdülkadir. Hoş geldin.
Ama babam ve oğlum bu diziden sonra bunu yapabilen tek yapım olmaktan çıktı benim için. Dijital platform dizisi ise bir meme görürüz artık ha diyenlere ölü erkek memesi tat vermemiş olabilir ama yani yapacak bir şey yok. Ben dizinin başarısını aldım, kabul ettim. Ama hala bu diziyi izlemediyseniz ve izlenir mi diye sorarsanız da memlekette ağlanacak bu kadar çok şey varken sizi eğlendirebilecek, psikolojinize iyi gelecek şeylere yönlenin derim ama ille de hayatı sorgulamak isterseniz şu sorudan çok daha önemli bir soru var. Bir düşünün bakalım. Esas ölünce sizi kim iyi hatırlayacak?
İçim yanar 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 yanar.
<laughs> Tamam yeter yazı biraz sonra. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok minnettarım. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim ya. Öpersin diye öpeyim.